Seninle konuşacağız. Anlat bakalım, paralarımı nasıl çaldırdınız?
Abi hiçbir şey fark etmedik. Çöp kamyonu içeri daldı. Herkese sıktılar. Beni de sana haber getireyim diye öldürmediler. Sonra cesetleri toplayıp gittiler.
Ne dediler sana?
Abi patronuna söyle, Polat Alemdar'ın selamı var de. Çakır'ın cezaevindeki her günü için ona ceza keseceğim. Öldürdüğü her adam için adamını alacağım dedi de.
Desene, hepiniz öleceksiniz. Hepiniz çıkın. Sen de çık. Sen kal. Ferman, seni önemli bir iş için Azerbaycan'dan getirttim.
Emret abi.
İçeride bir adamım var. Çakır'ı öldürmek için benden haber bekliyor ama bir halt edemez. Cezaevine gireceksin. Bu adamı Çakır'ı öldürmeye çalışırken engelleyeceksin. Çakır'ın içerideki has adamı olacaksın. Sonra ben sana bildirdiğimde geberteceksin.
Peki ben içeri nasıl gireceğim?
Silahını ver. Bahanesini sen bul.
Abi yeni biri gelmiş, Azeriymiş.
Hırsızlıktan mı?
Yok abi, cinayetten.
Allah Allah. Kimi vurmuş? Niye vurmuş?
Adamın biri ona rakatsın demiş.
O kim lan Ermiş?
Abi sinema oyuncusu. Öldü.
Ee?
Abi AIDS'ten öldü.
Ee?
Abi eşcinselmiş.
Ulan Azerilerin Türk olduğuna aha şimdi inandım. Delikanlı çocukmuş. Bir ara getirin de geçmiş olsun diye.
Emredersin abi.
Ne tür filmlerde oynuyordu bu Topoş?
Abi çoğunlukla kovboy filmleri.
Oğlum bu kovboyların alayı top. Mesela ben hep Kızılderililerin tarafını tutmuşumdur küçüklüğümden beri. Var mı burada eşin dostun ahbabın?
Yok.
Artık var. Bir şeye ihtiyacın olursa gel çocuklara söyle halletsinler. Delikanlı adamı severim. Hadi şimdi geçmiş olsun.
Eyvallah.
Çocuklar yol gösterin. Ferman! Adamın kafasını da denize atıp kaçsaydın ya. Niye teslim oldun?
Ben kimseye benzemem. Özüme benzerim.
Psikopat.
Abi Orhan abi aradı. Ziya abiyle Hüsrev Ağa ziyarete geleceklermiş.
Ya derdimize derman, ya katlimize ferman. Buyursun gelsinler bakalım.
Şahin Ağa. Ziya abiyle Hüsrev Ağa bu parayı fakir fukaraya Şahin Ağa dağıtsın istediler. 40.000 dolar.
Eyvallah.